Acun abinin olması, Tan abi gerekse aynı şekilde takımdaşlık, herkes çok iyi. Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Daha 3. 4. hazırlık maçımız, 10 gün sonra lig maçımız başlıyor. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. İnşallah en kısa sürede ilk maçımıza çıkarken, 30'undaki ilk maçımıza çıkarken en iyi şekilde sahada performansımızı gösterip galibiyetle ayrılmayı düşünüyoruz.
Zor bir tabii. Gerçekten rakip güçlüydü. Premier Lig seviyesine bakarsanız ilk 10 olan bir ekip. Bu bizim çalışması lazım daha. İnşallah daha iyi olacağız, daha güçlü olacağız. Biraz daha fazla güven lazım, biraz daha fazla kreatif olmalıyız. İnşallah olacak yani.
Thanks. Brilliant.